Önü açalım.
Elleri kelepçeli, etrafında polisler var ve polislerin ellerinde şu dakikalarda adliye binasındaki işlemi tamamlandı. Yine havaalanında bulunan Emniyet Müdürlüğü binasına götürülüyor. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın aslında kendisine...
Arkadaşlar biraz şöyle müsaade edelim.
Açıyoruz abi.
Biraz müsaade edelim. Şu yolu açalım arkadaşlar.
Açın abi.
Arkadaşlar biraz müsaade edelim.
Açın abi, açın.
Sakin, sakin, sakin.
Açın abi.
Hadi abi. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar.
Açın abi.
Tamam, tamam. Tamam, içeri kimse girmesin ama bak.
Yok, içeri almıyoruz. Gitme abi.
Tamam abicim, tamam. Müsaade edin.
Beyler gitme daha, gitme, gitme.
Havalimanındaki işlemleri devam ediyor. Yaklaşık yarım saat boyunca havalimanı içerisindeki savcılığa ifade verdi. İşte o ifadelerin ardından havalimanı...
Açın abi.
Tamam, tamam. Tamam, içeri kimse girmesin ama.
Basın mensubu arkadaşlar lütfen.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Beni bırakın, beni salın. Beni. Tamam, içeri kimseyi almayın.
Emniyet binasına giriş yaptı.